Selamlar summonerlar, yeni videoyla karşınızdayım ve bugün sizlere az önce dedim birkaç saat önce yayınlanan güncelleme notları ile ilgili biraz bir şeyler yapacağız. Açıkçası bayağıdır gelmiyordu, hoşuma gitti. Henüz hiçbirini okumadım, etmedim, hiçbir fikrim yok. Bakalım kısaca neler değişmiş. Şimdi siz bunu böyle abuk subuk bir bulanıkta görüyorsunuz. Üstünde ben falan varım şöyle. Şöyle ben falan varım. O yüzden şöyle direktman ekran görüntüsü aldım tıkır tıkır hemen rahatlıkla okuyabilelim diye. Yoksa okunmuyor hiçbir şekilde. Yani ben okuyabilirim de size gelmiyor. O yüzden en net hali bu olacak. Yapacak bir şey yok. Bazı canavarların yetenek dengelemeleri modifiye edilecektir. Yaratık binicisi hepsi. Binici. Pasif. Binici yaratıktan indiği zaman yararlı ve zararlı etkiler devam edecek şekilde ayarlandı. Üf. Yani sen bir yaratık binicisini öldürürken üzerinde atak düşürme veya defans kırma varsa bir kere öldükten sonra canı tekrar fullenip attan düşüyor ya. Yaratıktan düşüyor işte aynı şekilde o halde o defans kırması, atak düşürmesi vesaire hepsi devam edecek. Bak bu güzel. RTA kısmı için özellikle mükemmel olmuş. Çünkü her oyunda ya her maçta en az 2 tane, 3, 2-3 tane görür oldun. Yapacak bir şey yok. Bakalım şimdi. Bir yandan da farm yapıyorum, o yüzden arada yan tarafa bakacağım. Şimdi yaratık binicisi su. Ateş atak başlangıcı. Kaldırılan her bir yararlı etki için defans %35 yoksa ihtimalle yok sayıyordu. Şimdi %25'er ihtimalle defans yok sayıyor. Güzel. Pardon, ihtimalle değil. Kaldırılan etki başına yok saydı defans oranıydı o. Güzel. Nerf gerekiyordu. Çok be abi %35 baktığın zaman. Yaratık binicisi rüzgar, dev kükreme. Etki değiştirildi. Düşmanın atak hızı kendi hızından düşükse atak barı sıfır olarak değişirdi. Yani eğer rüzgar yaratık binicisi en hızlı yaratıksa karşıdaki hedefin atak barı sıfıra iniyor direkt. Artık düşmanın atak barı %75 azalır. Yani şimdi Hathor'un bile bütün hepsini sıfırlaması kaldırılıp sadece tek hedefin sıfırlanıyor, diğerleri azalıyor az biraz haline geldiyse bu yani olması gereken bir şeydi. Hoş, başka CC'leri var mı? Defans kırıyor. Doğru, alan etkili defans kırıyor. Daha ötesi mi var bunun aynı zamanda? Hem yavaş, hem atak barı sıfırlıyorsun, hem defans kırıyorsun. Oldu paşam. İşte lazım böyle şey. Karanlık Ninja Hana buff gelmiş. Basit çözüm. 3. skill. 3 defa atak yapardan 4 defa atak yapar değiş. Toplam hasar miktarı değişmez. Kritik vuruşta atak barı %30 artar. Yerine %25 artar. Yani %100 olacak artık. Eğer 4 darbe, 4 vuruşta kritik vurursa atak barı direkt fulleniyor. Etki eklendi. %50 olasılıkla 2 tur boyunca defans zayıflatır. Hadi ilkinde defans kırdı. Diğerlerinde öldürme ihtimali, hasar artar. Yani hasar arttırmak için güzel bir yöntem yapmışlar. Ama hala bir Karanlık ışık Nat 5 değilsin be Han. <laughs> Anlamıyorum ya. Karanlık ışık Nat 5 olup da bu kadar karanlık ışık Nat 5 olmayan bir yaratık nasıl yapmayı başardılar, harbiden helal olsun. Gök dansçısı karanlık. Uyandırılmış eylem ve ikinci skill bu. Atak gücüne oranla takıma can doldurup takımın H canını doldurup aynı zamanda atak güçlerini arttırıyordu. Ya bunu hep atak gücüne bağlı şeylerdi. Bir saniye. Farm'a devam. Bakalım. Tamam dedik buna. Ha. Önceden müttefikleri iyileştirir. 3 tur boyunca atak gücünü artırır. İyileştirme gücü atak gücüyle orantılıydı. Artık kendi max HP'nin %20 kadarı tüm müttefikleri iyileştirip atak gücünü artırır. Ek olarak HP dolu müttefikin atak barını %15 artırır. Ama bu yaratık atak tipi bir yaratık. Niye maksimum HP'ye göre can dolduruyor? O benim aklıma hiç yatmadı. Hiç yatmadı hem de. Ya zaten çok kullanılan bir yaratık. Tam Arena Speed lideri var, hız lideri var ama onun dışında hani zaten atak bazlı bir yaratıktı bu. Kendi max HP'nin %20 kadar tüm müttefikleri iyileştirip 2 tur boyunca atak gücünü arttırır. Ek olarak HP dolu olan müttefikin atak barını %15 arttırır. Yani ne diyebileceğim hakkında en ufak fikrim yok. Maymun Kral ışık. Oha. Bayağı bir Nat 5'lere şey gelmiş galiba. Dur bakalım. Maymun Kral ışık dev A 3. skill etki eklendi. Bu skill hep karşıdaki herkesi uyutup yavaşlatıyordu. Atak sonrasında düşmanın yakalandığı her bir zararlı etki için düşmanın atak barı %50 azalır. Atak sonrasında yani iki tane zararlı etki yerleştiriyorsun. Hem uyutuyorsun hem şey yapıyorsun. Uyutuyorsun hem yavaşlatıyorsun. Üstüne şimdi bir de %50, %50, %100 atak. Oha, atak çubuğu direkt sıfırlıyor lan. Aa. Alan etkili stun'ın var. Alan etkili uyutman artı alan etkili yavaşlatman var. Üstüne bir de artık aynı skill'le beraber alan etkili şeyin de var. Atak barı sıfırlaman da var. Fuuu. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Işık maymun olanlar yaşadı yaşadı. Özellikle bu önümüzdeki RT sezonunda var ya. Üf. Yeni meta ışık maymun. Maymun Kral Su ikinci kişilik atağı 4 defa atak yapar. Dan 6 defa atak yapar.
Neden? Yani neden yaratığın strip ihtimalini daha fazla, strip şansını daha çok arttırıyorsun? Neden daha da bufflıyorsun? Zaten güçlü bir yaratık. Su Maymun Kral zaten güçlü bir yaratık. Shihu. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun hala ısrarla? Hadi Kitin Dash tamam, CC ağırlık, tanktı, support'tu. Hani onda CC'sini, kontrolünü yani bar manipülasyonunu falan daha da arttırmışlar. Güzel. Ama 4 yerine 6 atak yapmak toplam hasar miktarı %2 artar. Oradaki %2 çok küçük bir meblağ değil. En basitinden söyleyeceğim. Leica tekleyebiliyor sanırım artık. Evet, sanırım artık Leica tekleyebiliyor direkt 3. skill'de. Hani şey olarak konuşursak, arena için konuşursak. Neyse, Ateş Maymun Kral Su. Ateş Maymun Kral Su. <laughs> Ateş Maymun değneği. Soğuma süresi 1 tur azaldı. 4 turdan 3 tura. Güzel. Rüzgar Maymun Kral, Yıldırım Maymun değneği. Maymun değneklerinin hepsinin soğuma süresi 4'ten 3'e inmiş. Tamam. Demon Ateş, Cehennem Alevleri. Hasar miktarı %8 artar. Cehennem Alevleri ikinci skill'di sanıyorum. Evet, ikinci skill'i. Güzel, düz hasar artışı. Çok şey bir şey değil. Hani aşırı bir olağanüstü bir buff değil. Ama hasar artışı, hasar artışı. Deniz İmparatoru Su. Maelstrom. Üçüncü skill'i Poseidon'un. Etki eklendi. Seken vuruşun gerçekleşmeyeceği atak olarak değiştirildi. Atak hızına göre hasar veriyorsun. Karşıdaki herkesin atak çubuğunu sıfırlıyorsun. Karşıdaki herkesi yavaşlatıyorsun. Üstüne bir de seken vuruş gerçekleşmiyor mu artık? Bak işte bundan bahsediyorum. Güçlü olan şeyleri zaten güçlü yapmak bir şey değiştirmeyecek. Ha bak, Han'a güzel bir buff gelmiş. Aynen, Han'a güzel bir buff gelmiş bir nebze. Yaratık binicilerine güzel nerfler gelmiş. Bu beni mutlu etti, yalan yok. Yani maymunlar bufflanmış. Güzel, tamam. Ama hani Poseidon zaten baktığın zaman şöyle bir hani RTA'de kullanılsın diye mi çabalıyorlar anlamıyorum ki. Normal şeyler yetmiyor mu artık insanlara? Normal ya daha çok çeşitlilik yaratacağına, daha fazla yaratık bufflayacağına var olan şeyleri daha da güçlendirmek hiçbir şey kazandırmaz. O konuda bilmiyorum, şeyim biraz üzüldüm. Hayvan keşiş rüzgar. Riteş. Defans zayıflatma ihtimali %50'den %75'e arttı. Hayvan keşiş ateş rüzgar ışık. Meditasyon etki eklendi. Yetenek kullanırken kendisine uygulanan tüm zararlı etkileri kaldırır. Kaldırdıktan sonra hiçbir... <laughs> Sadece kendine veya canı az olana heal basıyordu. Eğer ki kendi canı %50'den fazlaysa şey söylediğini kendine de can, tam tersi canı %50'den azsa mıydı? Neyse işte. Kendisine can basıyordu.
Ya sadece işaretledikçe can basıyor. Öyle bir şey yoktu ki. Kafam karıştı. Benim kafa yapay zeka muhabbetine gitti. Kendi canı bilmem kaç attıysa kendine basıyor otomatik olarak falan diye. Defanslarda. Neyse. Yani kendine heal basıyor da şimdi Fren gibi olmuş. Önce zararlı etkileri kaldırıyor, ondan sonra heal'lıyor. Güzel. Yalnız garibim Chandra'ya hiçbir şey gelmemiş. Niye? Çünkü bende Chandra var. İfrit, ateş, antik güç, etki eklendi. Zararlı etkisi olmayan düşmanların verdiği hasar %30 azaltır. Oha! Tesarion neler yapıyorsun sen? Zararlı etkisi olmayan düşmanların verdiği hasar %30 azalır. O zaman bir dakika. Peki soru. Ben saldırdım. Oblivion'u yedi. O zaman ama başka zararlı etki yok üzerinde. Bir tek ben vuruyorum. Oblivion'u ekledim. Veya birinci skill'e saldırdığım için sürekli hasar vurdum. Oblivion etki etti. O atak düşürme işe yarayacak mı? O üçüncü etki işe yarayacak mı? Bu çok açık uçlu bir şey. Bu denemeden öğrenilmez. Ama eğer uygulanıyorsa, yani ben saldırmadan önce, Tesarion'la saldırmadan önce zaten şey sayılıyorsa, herhangi bir zararlı etki olmadan saldırdım sayıyorsa o zaman güzel. Ama eğer ben saldırımı gerçekleştirdim, saldırının sonunda herhangi bir zararlı etki yoksa diye değiştirdilerse o kötü. Kötü. O sadece isabet düşük Tesarion'un göstergesidir. Kimseninki devreye girmez yani. Joker su. Sürpriz kutusu sürpriz bomba olmuş. Yetenek değiştirdi. Önceden sürpriz kutusu rastgele düşmanlara hasar verip sersemletip sekermiş vesaire yaptırdı. Artık tüm düşmanlara iki tur sonra patlayan bir bomba bağlar. Bu yetenek %52 isabet alır. Yeni bir Malaka geldi. <laughs> Bir dakika, hemen şuradan Su Joker'in statlarına bakmak istiyorum. Atak tipi yaratık. Çünkü Jojo defans bazlı bir yaratık ve ona rağmen bombacı ve defans bazlı derken defansı yüksek bir yaratık. Temel defansı yüksek bir yaratık. Bize Su Joker lazım. Nerede Su Joker? Buldum. Hem atak tipi olarak görünüyor hem de bir saniye, mutlaka biri herhalde max yapmıştır. 823 atağı var. 820, dur bir dakika, bu 39 level. 834 base atağı var. 834. Malaka'ya bakacağım. Şu an su bombacı o var çünkü. 839. Malaka burada. Bakalım 839. Bu değil.
812. Temel hızı Malaka'nın 99. Siam'ın kaç? Siam. Eğer ki 99'dan yüksekse 103. 4 hız 4 hızdır. Bence çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Şimdi kontrol ettim ve bence artık su joker kullanılabilir hale geldi. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bu durum beni mutlu etti. Sonunda bir şeyler, sonunda bir işe yarayacak. Deniz Kızı Rüzgar, Kırılan Umutlar. İki tur boyunca düşman iki tur boyunca defans zayıflatma ve yetenek soğuma sürelerinin 2 tur artma olasılığı %50'den %80'e geçti. İhtimalini arttırmışlar. Deniz Kızı Rüzgar Işık Hava Kalkanı. Kalkan miktarı yeteneğin seviyesine bağlıydı. Artık kullanan canın maksimum HP'si ile orantılı. Tamam. Ateş ve karanlık can bağışı. Yeniden revive'lamak yani canlandırma. Diriltilmiş müttefiklerin atak barı %30 artar. Tamam. Parlak duman ışık pasif. Can doldurma miktarı %10'dan %25 artırıldı. Güzel. Nişancılar. Birinci skill. Hepsinin hasar miktarı %10 arttı. Ateş, rüzgar, karanlık, karanlık gizli hedef. Soğuma süresi 6 turdan 5 tura indi. Nişancı ateş, keskin nişancı pasif. Atak hedef değiştirdi. Rastgele bir hedefin defansını azaltırdı. Artık HP durumu en düşük olan düşmanın defansını zayıflatır. Maksimum HP mi yoksa o anki HP mi? Çünkü eğer o anki HP ise karşıdaki herkesin canı maksimumken ben nasıl, neye göre anlayacağım kime vuracağını o defans kırmayı? Keşke max HP yapsalarmış. Hoş, öyle bir şey yapamazlar düşününce. Evet, öyle bir şey yapamazlar. Bakalım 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 başka neyimiz var. Rüzgar eski kurt atak bar artışı %50'den %100 arttı. Rüzgar hala kötü ya. Karanlık. Tekrar doldurma. Etki eklendi. Atak yapılan düşmanın hedefi yenilirse kendi atak barı %50 artar. Oha. Vurduğun adam ölürse her atak çubuğun %50 artıyor. Güzel. Şimdi. Devam. Bir dakika. Tık. Devam edelim. Büyü şövalyesi ateş. İntikamcı ateş. Pasif. Düşmanın HP'si kendi HP'sinden fazlaysa hasar miktarı %50 artardan %100 artar. HP durumu kötüye gittikçe artan atak hızı miktarı büyük miktarda artar. Hedefin canı benim canımdan fazlaysa vuracağım hasar %100 artıyor. 2 katına çıkıyor. Ve eğer kendi canım azaldıkça da artış sürekli artan bir atak hızı elde ediyorum.
Bakalım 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 başka. Büyü şövalyesi rüzgar. Bora kılıcı. Etki değiştirildi. Bu hedeflere 3 kere saldırıyordu. Her darbe hedefin maksimum cana göre hasar veriyordu ve atak barlarını yüzde bilmem kaç azaltıyordu. %30 azaltıyormuş. Şimdi her atakta düşman hedefin atak barı %30 azaltırdan birinci ve ikinci atakta düşman hedefin atak barını %30 azaltır. Son atakta ise tüm düşmanların atak barını %30 emer. İlk ikisini de azalttım. Üçüncü darbede herkese saldırdığım için atak çubuklarını emdim. Onlarınkini azalttım, kendiminkini arttırdım. Bir şey diyeyim mi? Karşıda 3 tane hedef varsa direktman tekrar tur almasını sağlar. Devon kadrosunu yeniden kullanmayı deneyebilirim. <laughs> Neden olmasın? Ama HP bazlı bir yaratık olarak görünüyor. Yani atak bazlı bir yaratık olarak gözükseydi işime yarardı gerçekten. Çünkü birinci ve ikinci skill'in vurduğu hasar az kalıyor üçüncü skill maksimum HP'ye göre vurduğu için. Devam edelim. Dryad su, kayıp ağacı. 3 tur boyunca defans zayıflatı. Uuu. Kayıp ağacı hedefin Oblivion yapan, yani pasiflerini kapatan etki skill'de. Üzerine bir de artık 3 tur boyunca defans zayıflatıyor. Bir şey diyeyim mi? Kullanılabilir mi yani kullanılabilir mi acaba? Single target. Tek hedefli. Defans kırma ve Oblivion. Bence gideri var ya. Defans kırmada eklenince hele bence bayağı bir gideri oldu. Neyse. Çok fazla bekleme yapmayalım. Dryad rüzgar, kırık ağaç. Sürekli hasarın olduğu düşman hedefi atak yaptığında sürekli hasar eklenmesi bir turdan iki tura. Uuu, güzel. Ya artık bir tur değil iki turluk sürekli hasarlar. Oha. Toa Toa için iyice iyice zirveye çıkarıyorlar. Güzel. Ha, ben çok şey yaklaşmıştım buna. Çok tedirgin, çok önyargılı da yaklaşmıştım. Ama gerçekten Toa Hard'da sürekli hasar yüklemesi için kullanılabilir ya. Cidden bak. Pasif olarak sürekli hasar ekliyorsun hedef üzerine. Daha güzel, bayağı güzel bir olay. Bilmiyorum ama çok içime sinmedi ama yapacak bir şey yok. Gargoyle hepsi taş pençe. Birinci skill'leri Gargoyle'ların %30 olasılıkla bir tur boyunca sersemletir. Etki güzel. Tamam, kabul. Ateş ve karanlık gargoyle yıkıcı pençeler. Bir tur boyunca kışkırtır. Alan etkili saldırı bu. Evet. Güzel. Gargoyle su direnç heykeli pasif. Pasif etki aktivasyon şartı kolaylaştırıldı. Kendi HP'sinin %30'un altındaysadan %50 altında. Tamam. Gargoyle rüzgar. Yansıtılan hasarda, çok özür diliyorum. Yansıtılan hasarda %25 artış. Kendi defansına göre hasar yansıtıyordu. Artık %25 daha fazla yansıtıyor. Güzel. Hala ama gideri yok. Saldırı uğradığında kritik vuruş olmasa bile kendi yetenek soğuma süresini azaltır.
Bunun ikinci skill'i şeydi. Bu o da alan etkili kışkırtmaydı. Tahrik etme. Yani tekrar tekrar kullanabilir en kısa zamanda. Bu sayede. Kritik olmasa bile yediği hasar. Güzel. Yani bak, teoride hepsi güzel ama uygulamada çok kötüler be. Işık gargoyle bu en güzeliydi. Etki eklendi. Saldırıya uğradığında atak hedefi soğuma süresi artış. Max soğuma süresinden daha fazla artacak şey. Ne? Anlamadım. Saldırıya uğradığında atak hedefi saldırıya uğradığında atak hedefi soğuma süresi artışı maksimum soğuma süresinden daha fazla artacak şekilde değişir. Ya benim anladığım şey şu: soğuma sürelerini bir tur arttırmak yerine direkt maksimum seviyeye çıkarıyor. Eğer buysa güzel. Ama daha fazla arttırıyor ne demek? Total maksimum süresini mi arttırıyor? Şeydeki gibi soğuma süresi artışı, Tartarus'taki soğuma süresi artışı bölümü gibi bir şey mi yaptılar acaba? Neyse, eğer öyleyse kötü. Yani kötü değil, bir mantığı yok. Yani herhalde. Bilemedim. Ama eğer saldırdığı hedef, yani hedef saldıran kişinin bekleme süreleri maksimum seviyeye çıkıyorsa o mükemmel bir olay da onu yapmamışlardı. O aşırı güçlü olurdu. Neyse. Büyü okçusu. Ateş, su, karanlık, takoz oku hasar %10 artar. Şey, ikinci skill bu alan etkili vurdukları alan hasarları ikinci skill'leri. Büyü okçusu Fami. Işık. Bu şey Christina değil. 4 Not 4 olan ışık değil. Bu özel bir etkinlikle verilen büyü okçusu ışık. Tek oyundaki tek kritik hasar lider yeteneğine sahip yaratık. 3 yıldızlı ışık yaratığı. Bakabilirsiniz listeden. Ama çok işte neredeyse hiç kimse de yok hatta Fami. Büyü okçusu rüzgar, heves. HP durumu kötüye gittikçe artan kritik hasar, kritik vuruş hasar miktarı artışı. Şimdi bak. Bak Ardella atak bazlı bir yaratık değil mi? Atak ve atak hızıyla orantılı. Birinci skill hedef üzerindeki. Ne oluyor ya? Hedef üzerindeki zararlı etki başına hasar verir. İkinci skill kendi atak hızına göre hasar verir. Pasifi de kritik hasar miktarını arttırıyor. Yani kritik hasar miktarını arttırıyor. Ama kendi canı azaldıkça yani ya atak yaratığının canının zaten azalmaması lazım. Canı azalırsa ölür. Atak yaratığısın sen çünkü. Bunu çok mantıksız buluyorum cidden ya. Cidden. Hedefin HP durumu kötüye gittikçe artan dese var ya, üf, Avaris gibi mükemmel, olağanüstü, hatta mükemmel bile değil.
Büyü okçusu ışık. Bu Christina işte. Christy. Christy ya da Christina değil. Christy galiba. Bu Nat 4 olan Light Dark 4 yıldız ışık olan Nat 4 olan ışık yaratığı. Büyü okçusu. Kritik ok. Atak sonrasında düşman hedef sersemletme durumunda değilse anında turu geri yükler. Oha, eğer hedef sersemletemiyorsa tekrar ek tur alıyor. Aa, süper. Büyü okçusu Fami. Bak yine Fami diye eklemişler buraya. Kritik ok. Atak sonrasında düşman... Ha, aynı. Oha, Fami'de de mi aynı skill varmış? Not 3 ve Not 4 yaratıkta nasıl aynı skill'ler olabiliyor ya? Büyü okçusu karanlık gölge oku. 3. skill. Düşman uygulanan her bir zararlı etki için defans yok sayma olasılığı. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Karanlık okçu 3. skill'i olağanüstü bir skill. İki kere saldırıyor hedefe ve ikisinde de hedefin defansını yok sayıp hayvan gibi hasar vurabiliyor. Tam anlamıyla hayvan gibi hasar vurabiliyor. Burada 70K'lık hasarlardan bahsediyorum. 60-70K'lık hasarlardan bahsediyorum. Ve olağanüstü rünlenmemesine rağmen. Fakat defans yok sayması o kadar böyle o kadar düzensiz, o kadar dengesiz ki. Bak şu an açıyorum. Betoni. İki kere saldırır hedefe, her atak %30 ihtimalle hedefin defansını yok sayar. Her iki atak içinde %30 %30. İmkansız gibi bir şey neredeyse. Hani biri tuttuğu an ikincisinin tutma ihtimali %30 bile değil bence, o daha da azalıyordur. Ama hedef üzerindeki zararlı etki başına defans yok sayma olasılığının artması olağanüstü bir olay. Bu gerçekten gerçekten güzel. Bu gerçekten güzel abi. Bu Betoni'yi tekrardan Rift 5'te kullanabilirlik hem değil, direkt Rift 5'te kullanabilirsin. Bunu harika hasar veriyor çünkü defans yok sayma olarak. Bizim lounge'da deneyen vardı, kullanan vardı. Serkan abim, canım abim. Aha, tamam. Güncelleme bu kadar değil. Buff'lar, nerf'ler bu kadar. Şimdi canavarların uyanma etkileri değişecek. Savaşçı Panda Ateş. Chong Fei uyanma etkisi modifikasyonu. Direnç %25 artarmış. Artık sakin kafa. Yani ikinci skill şu HP regen ve kritik demişim. Geri sal. Counter atak yapma ihtimali arttı. Counter atak yapmasını sağlayan skill. Kendine uygulanan tüm zararlı etkileri kaldırırdan tüm müttefiklere uygulanan zararlı etkileri kaldırır. Chong Fei artık tekrardan Rift 5 sahalarına dönüyor. Rift sahalarına dönüyor. Uçurum akını sahalarına dönüyor. Anubis Karanlık. Ruh delmesi yetenek güçlenmesiydi. Yetenek güçlenmesi. Artık ruh yutan yetenek güçlenmesi 3. skill sanıyorum. Bakacağız hangisi olduğuna. Ruh yutan yetenek güçlenmesi hasar miktarının %50'si kadar kendi HP'ni iyileştirir, kendi canını iyileştirir. Hasar miktarı den buymuş. Hasar miktarının %30'u kadar kendisi dahil tüm müttefiklerin canını doldur.
Ne? Ne? <laughs> The Bay. The Bay artık <laughs> benim The Bay'im var ama hiçbir işe yaramıyor diyenleri bekleriz efendim. Bu arada ruh yutan 3. skill alan etkili bir hasar bu. Herkes damgalıyor karşıdaki ve kendi maksimum HP'sine göre hasar veriyor. Ruh yutan bu olması lazım. Diğer ruh sömürendi çünkü galiba ikinci skill. Ruh delmesi de birinci skill'de. Oo. Bir şey diyeyim mi? <laughs> The Bay harikalar yaratacak. Anubis rüzgar. Ruh delmesi yetenek yükselmesi. Her atakta yüzde... Ha tamam, dur şimdi. Cehennem damgası ikinci skill. Ya ruh delmesiydi. Birinci skill'de hedef sersemletiyordu. Artık ikinci skill'e güçlendiriyor. Yetenek güçlendirmesi. Cehennem damgası her atakta %50 olasılıkla ilk tur boyunca etkisizlik etkisi. Şey, Oblivion. Pasif kapatan. Oha! Oha! Dryad'a dedim, sevindim, şey yaptım. Anubis'teki daha güzel. Çünkü en azından atak yaratığı. Düşünsene, Samat'a saldırıyorsun ikinci skill'le beraber. Herif ölüyor. Ama olmaz. Ölmemesi lazım. Bir atak yaratığında daha mı mantıksız oldu acaba şu an? Çünkü saldırdığın hedef ölmeyecek ki Oblivion, yani etkisiz etkisi işe yarasın. O devreye girmezse çünkü hedef tekrar canlanır. Samat üzerinden konuşuyorum. Ama güzel. Bu arada farkındaysanız bunların sayısını arttırmaya başlıyorlar yavaş yavaş ha. Etkisizlik ekleyen Nat 4'lerin sayısı ya, çok yavaş da olsa artıyor. Dryad, su Dryad'la başladı. Şimdi Rüzgar Anubis'e gitti. Sadece Tesarion ve Isis'te vardı bu olay. Neyse. Deniz kızı rüzgar uyanma modifikasyonu. Hava kalkan güçlenmesi, atak hızı. Hava kalkanı yerine artık atak hızını arttırıyor. Güzel. Kimera karanlık. Zerato %100 kritik vurması gereken bir yaratık. Kritik oranı %100 olması gereken bir yaratık ve bu yaratığın uyanma etkisi %25 direnç artışıydı. What the fuck? Bu ne abi? Ama artık şükürler olsun ki beyinlerini biraz kullanıp artık kritik vuruş ihtimalini, kritik oran arttırıyorlar %15 ihtimalle. Mükemmel. Cidden güzel oldu bu arada. Sevindim buna. Bazı canavarların hidayetini değiştirdi. İfrit Rüzgar, Akamamir. İsabet %41 arttırdı. Atak hızı %24 artar her yerde. Her yerde. Akamamir.
Gelsin Cleave takımları. Gelsin Cleave takımları. Canım Akamamir'im benim. Abi en sevdiğim İfrit'ti benim Akamamir. Hani Tiomars falan halt etmiş yanında. Akamamir'in yanına bir tane Mentora koyuyorsun. Bir tane ne bileyim Baretta koyuyorsun. Üçüncü skill tek atıyor atak güçlendirme olmamasına rağmen. Mükemmel bir olay. Mükemmel bir yaratık. Bir de üstüne artık atak hızı veriyor lider yeteneği. Ben bu işi çok sevdim. Ben bu işi çok sevdim. Neyse. Bak güncelleme güzel olmuş genele baktığımız zaman. Güncelleme genele baktığımız zaman cidden güzel olmuş. Ama şu en baştaki şu yaratık binicilerine zaten çok sevindim de. Hani daha hani zaten kullanılan bir yaratığı daha da kullanılabilir hale getirmenin bir anlamı olmadığı konusunda hala şeyim. Hani hala o düşüncedeyim. Deniz Poseidon olsun. Şu Maymun Kral, ışık ve su Maymun Kral olsun. Shihu olsun yani. Ama onun için cidden hoşuma gitti. Güzel şeyler yapılmışlar. Özellikle kullanılmayan şeyler artık yavaş yavaş düzeltme. Özellikle Su Joker. Allah'ım yarabbim. Bomba bırakıyor artık Su Joker ya. Bomba bırakıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ediyorum mükemmel oldu bu olay. Çok güzel. Cidden çok hoşuma gitti bu güncelleme benim. Neyse daha fazla uzatmayacağım. Oha yarım saat olmuş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet sonunda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.